Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf video gündemi ve soru cevap yayınlarımızın bu bölümünde karşınızdayım. Yine geçen hafta olduğu gibi ilk başta fotoğraf haberlerinin üzerinden geçeceğiz ki bu hafta yine çok fazla bir şey yok. Daha sonra da dün sizden aldığım sorulara cevap vereceğim. Bu arada fark etmişsinizdir ki kurulumumda bir değişiklik var. Önceden ekranıma göre sağ tarafa koyuyordum kamerayı. Bu sefer sol tarafa koydum. Siz odanın diğer tarafını görüyorsunuz. Ama belki de daha büyük değişiklik ışıklandırma ile alakalı oldu. Öncekilerde kendim yapay bir ışıklandırma kullanıyordum. Bir softbox bana dönük oluyordu. Arkalara RGB ışıklar koyuyordum. Şu anda muhtemelen tahmin edeceğiniz üzere hiçbir şey yok. Sadece pencereden gelen ışıkla kendimi aydınlatıyorum. Tabii ki aslında bu durum tutarlılık açısından sıkıntılar yaratabilir. Bugün mesela hava Ankara'da bulutlu, kapalı bir hava var ama şu anda birazcık hava açsa bir anda pozlama değişecek, daha parlak olacağım falan. Yani aslında çok ideal bir senaryo değil. Yani odamın perdesini kapatıp işte birkaç ışıklandırma koyduğumda bu şekilde getirebiliyorum. Bu bir iş yükü değil benim için. Gerçekten hızlı bir şekilde yapabildiğim bir değişiklik. Ama gerçekten bu görüntüden biraz sıkıldım. Bir de yani internette özellikle arka tarafı mavili, morlu, turunculu böyle o kadar çok içerik var ki artık bu görüntü bende tırnak içerisinde içerik üreticisi görüntüsü gibi oldu ve bana itici gelmeye başladı. Bir kolpa gelmeye başladı açıkçası. Birazcık bunaldım. Tabii ki yeri geldiğinde yine arkası farklı renklerde videolar, farklı renklerde çekimler yapabilirim ama mümkün olabildiğince kendim gözüktüğüm çekimlerde artık bundan biraz uzaklaşmak istiyorum. Dediğim gibi görüntü iyi veya kötülüğünden değil, bu tarz görüntülerden biraz sıkıldım. Bu tarz görüntüdeki içeriklerden biraz soğudum diyeyim. Kendim de buna bir katkıda bulunmak istemiyorum dolayısıyla. Siz nasıl buldunuz? Bu yeni görüntü, bu yeni estetik hoşunuza gitti mi? Yoksa öbür türlüsünü, stüdyo tarzı olanı mı tercih edersiniz? Yorumlar kısmında belirtin. Diyerekten haberlerimize geçelim. Şimdi bu hafta 20 Mart tarihinde öğlen saat 12'de Fuji'nin etkinliği gerçekleşecek. Bu etkinlikte GFX'in sabit lensli versiyonu makinesi çıkacak. Ona ek olarak bir makinenin daha çıkacağından bahsediliyordu. Zaten bu haberden geçen hafta da bahsetmiştik. Ama tarih yaklaştığı için canlı takip etmek isteyenler için yeniden hatırlatayım dedim. Zaten tahmin ediyorum ki yayınlandığı gün Türkiye'de de Fuji'nin işbirliğiyle olan kişileri duyurulacak ürün her neyse onun tanıtımlarını, reklamlarını yapacaktır. Onun dışında başka bir netleşen duyuru da Canon'dan. Yine daha önce bahsetmiştik, bu önümüzdeki ay içerisinde bir etkinliği olabilir Canon'un diye. 26 Mart tarihinde Canon bir duyuru yapacak. Burada da daha önce dünyada lansmanı yapılan V1 kompakt makinesine ek olarak iki tane aynasız makine çıkacak. Görünüşe göre bunlardan bir tanesi geçen hafta görüntüsü sızan RV, diğeri de R50V, ondan daha alt seviye bir makine. Yine teknik özellikleri tarafında çok fazla sızmış net bir şey yok. Onları zamanı geldiğinde göreceğiz. Yine bir söylenti haberi daha, bu sefer de Nikon'dan geliyor. Nikon'un da giriş seviyesi full frame tam kare sensörlü makinesi Z5'in yenisinin de Nisan'da geleceğine dair bir haber okudum. Bu söylentiye dair en dikkat çekici şey Z6 Mark 3'teki bazı özellikleri alacağı yönünde olmuş. Umarım bu özellikler video tarafındadır. Çünkü Z6 Mark 3 gerçekten video özelinde çok güzel bir makineydi. Daha ucuza Nikon'un bunları sunması gerçekten güzel olur.
Son haber de Hasselblad'den geliyor. Onların da bildiğiniz gibi yeni aynasız bir orta format serisi var. Aslında yeni dediğim de artık kaç yıl oldu? 5-6 yıl oldu. Onun yeni modeli X2D Mark 2'de önümüzdeki tarihlerde yaz aylarında gelecek gibi gözüküyor. Şimdi sizden gelen sorulara geçecek olursak, geçen hafta da dediğim gibi bazen sorular çok uzun cevaplar olabilecek sorular oluyor. Belli bir teknik konu hakkında bilgi isteyenler oluyor. Onlara doğal olarak burada cevap veremiyorum. Burada birazcık daha kompakt şeylere yer vereceğim. İlk olarak eli kulağında hybrid makinelerden R6 Mark 3 gibi beklentin nedir? Sızıntılar makul mü denmiş. Vallahi aslında bu senenin başında hem R6 Mark 3'ün hem de Sony tarafında A7 serisinin 5. versiyonunun çıkacağına dair söylentiler vardı ama ikisi de gecikmiş gibi gözüküyor. En azından senenin başını artık geride bıraktık. Bu iki makine özelinde sızan söylentilere baktığımızda aslında çok uçuk bir şey de yoktu aslında. Çok minimal iyileştirmelerden bahsediyordu. Video tarafında yine birkaç iyileştirmeden bahsediyordu. Çok aşırı heyecanlı değilim açıkçası. Çünkü muhtemelen ülkemize geldiklerinde fiyatları çok yüksek olacak. Eskiden bu orta seviye full frame makineler bayağı geniş kitlelere hitap edebilecek makinelerdi ülkemizde bile ama artık onlar bile maalesef çok yukarılara çıktı fiyatları. Bugün baktığınızda A7 IV 90 bin liraya falan yaklaşmıştı sanıyorum. R6 Mark 3'te bir kampanya vardı ama o da 60-70 bin lira yine. Yani onların fiyatları arttıkça benim heyecanım ve umursamam da gittikçe düşüyor maalesef. Diğer bir soru, reklam tanıtım işlerine başlayan biri müşteri nasıl bulacak, kendimi nasıl teklif etmeli denmiş. Açıkçası yeni başlıyorsanız zaten hani kimse gelip de size iş teslim etmez diye düşünüyorum. En azından benim öyle bir tecrübem hiç olmadı. Siz eğer çevrenizde ufak işletmelere sahip birileri varsa onlara bedava işler yapabilirsiniz. Öyle bir şey hiç yoksa bile kendiniz bir ürün alıp ona bir tanıtım çekip en azından hani insanlara başvuracağınız kişilere göstermelik bir şeyinizi oluşturabilirsiniz. En önemli şey bu. Belki bedavaya, belki ucuza en azından göstermelik bir şeyler çıkarıp daha sonra başka yerlere başvurmak bence en mantıklı çözüm. Çünkü elinizde bir şey yokken kim neden umursasın sizi yani? Tamamen zamanlarınızı ziyan etmiş olursunuz. Şimdi söyleyeceğim soruya benim bir cevabım yok ama belki sizlerden bu konuda tecrübeli olanlar, fikirleri olanlar varsa diye yer vermek istiyorum. Telefon lensi arıyorum kaliteli, var mı? Her telefonda kullanılabilecek denmiş. Benim bildiğim kadarıyla artık bu tarz lensleri üretenler de belli telefonlara özel değil de bu arkadaşın bahsettiği gibi hani bir şekilde telefonun köşesinden sabitlenip bütün lensleri kapatan her telefona uyumlu daha global çözümlere gidiyorlar gibi geliyordu zaten gördüğüm örneklerden. Ama kendim hiç kullanmadığım için bu telefon lenslerine bir fikrim yok. Var mı aranızda kullananlar, tavsiye ettiğiniz veya kesinlikle uzak dur dediğiniz, onları lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim için telefon hani aldım çektim, olabildiğince çabuk üretmek istediğim şeyler için kullandığım bir şey olduğu için bunu daha karmaşık bir hale getirmek, daha meşakkatli bir hale getirmek düşünmediğim bir şey. Hani zaten onunla uğraşacaksam makineyle çekerim diye düşünüyorum. Ama tabii bu benim yaklaşımım. Yani illa bu doğrudur yanlıştır demiyorum. Onun dışında son iki soruda yine mobil tarafla ilgiliymiş. Bir tanesi Video için en iyi telefon sence hangisi denmiş. Valla fotoğraf deseydin özellikle Çinli Android telefonları söyleyecektim bir numara olarak. Çünkü Vivo'nun, Honor'ın, Xiaomi'nin, OnePlus'ın fotoğraf özelinde çok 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 başarılı sonuçlar üreten telefonları var. Ama video tarafında iş değişmiyor. Bence video özelinde iki marka var. Apple ve Samsung. Benim gözümde de bu sırayla gidiyor. Bu ikisinden biri eğer telefonla video çekeceksiniz, tabii ki üst modellerinden bahsediyorum, sizi üzmez gibi geliyor. Benim telefonum mesela yaklaşık 5 yılı geride bıraktık. iPhone 11. Hala bunun videosundan ben oldukça memnunum. Hani bunun döneminde çıkmış diğer telefonların video performanslarıyla kıyaslayınca ben bunun çok iyi bir tercih olduğunu düşünüyordum. Ki hala da fikrim değişmedi. Ben günümüzdeki modern üst seviye telefonları kendim uzun uzadıya kullanmadım. Dolayısıyla benim de fikrim gördüğüm incelemelerden. Onlardan oluşturduğum izlenimle daha çok böyle hala Apple'ın video tarafında ben daha başarılı, daha tutarlı işler yaptığını düşünüyorum. Bu ikisi dışındaki diğer markaların da tabii ki videoları iyi ama yani yine işin sonunda daha farklı şartlar altında en tutarlı sonuçları bu iki marka, başta Apple sonra Samsung olmak üzere oluşturuyor diye düşünüyorum ben. Son sorumuz dediğim gibi bu da mobille alakalı ama bence en zevkli sorulardan bir tanesi. Android fanatikleri mi yoksa iPhone fanatikleri mi daha toksik sence denmiş. Ben çok geniş bir şekilde başlayacağım cevabıma. Bir şeyin fanatikliği zaten toksik başlı başına. Bu ister bir marka takıntısı olsun, bir ister takım fanatikliği olsun, ister bir din, ister bir ırk. Bir şeyin fanatiği olduğunuzda, diğer düşüncelere kendinizi kapattığınızda ben bırakın sizinle sohbet etmeyi, aynı havayı solumaktan bile tiksiniyorum. Dolayısıyla fanatiklik zaten benim gözümde çok kötü bir şey. Ve fanatikliği de bir markayı sevmekten ayırmak gerekiyor. Çünkü bir şeyi seversin, bir markaya sempati duyarsın ama yine onunla ilgili eleştirilere, onunla ilgili önerilere açık olursun. Onun alternatiflerini düşünürsün. O ayrı bir şey. Bu Android ve iPhone özelinde fanatikliklere gelince genelleme yapacağım. Aslında ikisinin de özünde bence aynı şey var. Yine fanatikliğin de temelinde olan şey bağnazlık. Diğer görüşlere kapalı olmak. iPhone'culara bakıyorsun, yine genelleme yaparak söylüyorum. Gelmiş bir özelliği yeni zannediyorlar. Sanki böyle Android tarafının yıllardır rahatlıkla kullandığı bir şey iPhone'a gelince yeni bir şeymiş gibi. O işte Apple yaptı mı en iyisini yaptı falan triplerine giriyorlar. Ulan gerçekten iyi bir şeydi zaten o ve yıllardır da vardı. Sizin haberiniz yoktu. Öbür tarafta Android'in fanatiklerine bakıyorsun. Böyle tamamen sikko sikko teknik detaylara takılıp işte bunun işlemci gücü overclock yaptığında %5 daha fazla performans veriyor. Aa işte fiyatına göre en iyi performans. Abi ne yapıyorsun sen telefonla ya? Kansere çare mi üretiyorsun? Ne yapacaksın oradaki %5'lik performansı? Kimin umurunda bu? Bir de bu toksikliğin temelinde genelde Apple alıyor iki taraf açısından da. Apple fanatikleri sürekli böyle Apple'ın diğer ürünleriyle birlikte olan işte bu ekosistem, sanki bir tek Apple'da varmış gibi ekosistemde ekosistem diye bağırmaları. Diğer tarafta da özellikle Samsung fanlarında oluyor bu. Onların da Apple'da Apple diye bağırması. Bu hani Amerikalıların bir lafı var ya, beyninde kira vermeden yaşamak diye. Apple Samsung fanatiklerinin özellikle, sadece Android değil özellikle Samsung fanatiklerinin kafasında bedavaya yaşıyor.
Sürekli böyle aman Apple böyle bir şey yapmış ne kadar kötü. Aman işte Apple'da böyle bir hata olmuş. Ha bak dünyanın en kötüsü. Onlarda da öyle bir toksiklik var. Kendi markasının iyiliğinden kötülüğünden bahsetmek yerine sürekli böyle Apple'a bir gönderme. Bu da aslında herhalde Samsung'un biraz marka imajıyla alakalı. Çünkü özünde Samsung da biraz öyle. Apple ne yaptıysa ilk başta eleştirip sonra aynısını taklit etmeye çalıştığı için markalarında biraz suçu var diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi fanatiklik benim tiksindiğim bir şey. Benim şu anda telefonum dediğim gibi demin iPhone 11. Bundan önce Samsung S7'm vardı. Ondan önce S4'üm vardı. Yani Android tarafında, Apple tarafında iyi kötü biliyorum. Tabletim Apple şu anda. Ama gerçekten iki markanın ne global tarafı ne Türkiye tarafı zerre umurumda değil. Ve fanatikleriyle de sohbet etmekten tiksiniyorum. Konu bunlara gelince direkt değiştiriyorum. Size de tavsiyem, markaları sevebilirsiniz tabii ki, sempati duyabilirsiniz ama hiçbirinin fanatiği olmayın. Öyle. Benden bu haftalık haberler, sorular, cevaplar bunlardı. Atladığım sorular için dediğim gibi kusura bakmayın, her soruya da böyle uzun uzadıya cevap vermek mümkün olmuyor veya çok sıkıcı olabiliyor. Başlı başına ayrı videolar olabilir onlar tabii ki, eğer ileride vakit bulursak. Bir şekilde ileride hepsine yer vermeye çalışırım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, bahsettiğim şeylerle ilgili, benim cevaplarımla ilgili farklı düşünceleriniz varsa onları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer beni desteklemek istiyorsanız, ufak da olsa bir katkım olsun diyorsanız da lütfen katıl butonuna tıklamayı bir düşünün. Tabii bu yeni kurulumla özellikle ışık tarafıyla alakalı fikirlerinizi de bekliyorum. Dediğim gibi bu şekilde doğal bir pencere ışığıyla tamamının odanın aydınlanmasını mı yoksa daha böyle stüdyo tarzı, daha keskin hatları olan renkli bir görüntüyü mü tercih edersiniz? Fikirlerinizi paylaşın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.
Şu anki setup'ım böyle işte. Eskiden kamera burada değil, şurada duruyordu. Odanın bu tarafını görüyordu. Şimdi burada duruyor. Bu tarafı duvarı görüyor. Işığım da bu. <laughs> Bu da kuş efendi. Perdeyi kapatıp ışık koyup iki tane de ışık eklediğimde